Şey, kontrol araçlarını mı yazacağız hocam şu an?
Şu an uygulayacağım. Ondan sonra da yazdıracağım. Şimdi ekranda arkadaşlar işlem yapabilmek için çalışma ekranı kontrol araçlarına muazzam derecede hakim olmamız gerekiyor. Yani araba kullanmanız için ne yapmanız lazım? Direksiyona iyi hakim olmanız lazım. Yoksa istediğin kadar güzel vites değiştir, gözün kapalı hiçbir işe yaramaz, değil mi?
Ben gene çarpacağım.
Şimdi burada bir kere hangi ekranda işimiz varsa o ekrana sağ tıklıyoruz. Ardından çalışma ekranını büyütmek için de ekranın sağ alt köşesinde yer alan Maximize Viewport Toggle tuşuna basıyoruz. Bu seçili olan ekranı ana ekran haline getiriyor.
Nerede o?
Max'in en alt sağ köşesinde.
Maximize viewport.
Evet. Ama biz bunun da kısa yolunu kullanacağız. Yani seçili ekranı ana ekran haline getirme. Bunu da Alt W tuşuyla yapıyoruz. Yani Alt tuşuna basılıyken W'ye basıyoruz. Ne oluyor? Çalışma ekranı ana ekran haline geldi.
İkinci kez basınca da normale dönüyor.
Heh. Şimdi top görünüşe geçeceğim. Ne yapacağım? Alt W yaptım. Top görünüşe sağ tıkladım. Tekrar Alt W yaptım. Ama her seferinde bunu da yapmayacağım. Biz demin ne öğrenmiştik? Bunların kısa yollarını öğrendik, değil mi? Ben direkt Alt W ile perspektifi ana ekran haline getirdim. Burada çalışacağım. Bundan sonrasında top görünüşe geçmek istiyorsam T'ye basmam yeterli. Front'a geçmek istiyorsam F, Left'e geçmek istiyorsam da L. Perspektife tekrar geçeceğim. P'ye basarım. Bu çalışma ekranı kontrol aracı ve kısa yoluydu. Biz kısa yolunu kullanacağız. Ve diğer ekranlara geçmek için de her zaman kısa yolları kullanacağız. Diğer aracımız hemen Maximize Viewport Toggle'ın solundaki orbital hareket. Orbit Subobject. Burada bunu aktif hale getirdiğim zaman bir böyle çember oluşur ekranda ve bu çemberin içinde mouse'a basılı tuttuğum zaman böyle dönerim. Çıktığım zaman böyle yatay aşağıya olduğu yerde döndürürüm. Bunu da kullanmıyoruz. Yani bunun da kısa yolu şudur. Bunun kısa yolu birazcık komplike. Alt tuşuna basılı tutarken mouse'da mouse'un tekerleğine de basınç uyguluyorum. Basılı tutuyorum. Ve mouse'u hareket ettiriyorum. Tekerleği değil, mouse hareket ettiriyorum.
Sonra alt tuşunu bırakmıyoruz ama, değil mi?
Yok.
Alt tuşu basılı olacak. Mouse'u tekerleğine de basacağım. Mouse hareket ettireceğim. Bu orbital hareket. En önemli araç bu işte. Bu işlemi yapamadıktan sonra hiçbir şey yapamazsınız.
Hocam nereden yapıyorduk bunu?
Çok kolay hocam. Niye yapamayalım ki?
Alta bas. Olmuyor. Ha, şu mu?
Önce Alt W yap.
Çok eğlenceli.
Alt W.
Olmuyor.
Tamam. Şimdi bunu şey yap.
Diğer bir aracımız pan.
Perspektifi al. P'ye bas bakalım.
Yani AutoCAD'deki gibi el aracı.
Şimdi mouse üzerine değil.
Yani ekranı kaydırma.
Gel.
Hangisi hocam o?
Bu arada
Sende şeyler gözükmüyor. Şu kenarda
önemli bilgi, böyle orbital hareketle dönüyorum ya.
Walk, bende walk var.
Mouse'la birlikte onun üzerine tıkla mouse butonuyla.
Nesneyi döndürmüyorum.
Senin şu an mouse'un yok.
Ben nesnenin etrafında dönüyorum. Havada uçuyorum.
Ha? Ama şu an döndürüyor.
Bakın.
Alt üst yapamıyor.
Zaten şu
Bir de kutunun içinde gibi.
grid zaten şey, bildiğimiz düzlem. X, Y, Z düzlemi. Şu anda ben nesnenin etrafında dönüyorum. Nesneyi döndürmek istiyorsam ben rotate ile döndürürüm. Görüyor musunuz?
Şimdi oldu.
Ha, çünkü düzlüğün üstünde dönüyor.
Manyağa çevir.
Biz altına bakmış oluyoruz.
Evet.
Orbit dediğiniz şey nerede hocam? Sağda.
Sağ altta bunları yazdıracağım şimdi.
En alt köşede. Yalnız onun yanında bende walk through var. Sizde başka bir şey var.
Şu mu?
Üçüncü, evet.
Pan. El şeklindeki onu mu diyorsun?
Bende walk through var.
Şunu diyorsun değil mi? Basılı tutarsan el çıkacaktır.
Ha,
Heh.
ele geçelim.
El de yine aynı AutoCAD'deki gibi ama bunun da biz kısa yolunu kullanıyoruz.
Pan gibi.
Kısa yolu da nedir biliyor musunuz? Tekerleği basılı tutuyoruz. Aynı AutoCAD'deki gibi. Ekranı kaydırıyoruz. Farklı bir şey değil.
Hı hı.
Diğer aracımız zoom.
Hangisi?
Buradaki büyüteç. Büyütece basıyorum.
Büyük.
Mouse'la yukarı, ileri geri yaptıkça ne yapıyorum? Yakınlaşıp uzaklaşıyorum. Ama bunun da kısa yolu var. Aynı AutoCAD'deki gibi tekerleği ileri geri yapıyorum. Zoom in, zoom out.
Hocam kısa yolları bildikten sonra çok rahat ederiz
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Tabii.
ya.
Bu
Zaten bunların hep kısa yollarını kullanacağız. Hiçbir zaman buradan kullanmayacağız.
Çünkü şeylerde de bilgisayarlarda bazen farklı farklı oluyor ya. Kısa yolu bildikten sonra aramaya da gerek yok zaten.
Aynen. Şimdi bir de ekranın ortasına getirme olayı vardır Zoom'da. Örneğin bunu Max uzayında bir yerlerde kaybediyorum. Gitti.
UFO.
Evet.
Aa, nereden bakalım?
Nasıl geri getireceğim?
Kontrol Z.
Kontrol Z değil mi yine geri getirme işlemi?
Ben tekerleği döndüremiyorum.
Yaklaştınız. Değil.
Z.
Sadece Z'ye basmanız yeterlidir. Ekranın ortasında gelecektir direkt.
İşte kontrol
Bunu kaç kere Yapabiliriz yine. Onun da bir sayısı var mı?
Ha?
Sadece Z mi kontrol?
Sadece Z. Z zoom'un şeyi.
Anladım.
Kısaltılmış hali ama zoom derken sana seçili olan nesneyi hop ekranın ortasına getiriyor.
Yaptım oldu.
Örneğin bakın şöyle uzaklaşayım.
Neden çayda?
Şöyle 3 tane çaydanlık yaptım. Şunu seçtim. Z'ye bastım, bu geldi. Bunu seçeyim. Z'ye bastım, bu geldi. Gördünüz mü? Ekran ortasında hiçbir şey yok. Nesne mesne yok ekranda. Yine Z'ye bastığınız zaman ekran ortasına da gelirsiniz. Neden çaydanlık sorusuna da Max ilk yapıldığı zaman modellenen ilk nesneydi bu. Autodesk firması tarafından. Bu da işte maskot olarak Max'e dahil edildi. Ama iyi, hani parabolik yüzeyleri olması, üzerine kaplama, deneme kaplamaları falan yaptığınız zaman güzel, hoş bir etki veriyor. O yüzden de çaydanlık oraya konmuştur. Çalışma ekranı kontrol araçları da bunlardı.